Hazırlayacağımız bültenimizde okullarımızın iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında gerçekleştirdikleri, İl Mem ve müdürlüğümüz tarafından onaylanan projelere yer vereceğiz. Sizler bu projeler ile ilgili uzun süredir çalışma yapmaktasınız. Amacımız yaptığınız bu proje çalışmalarının meyvelerini bültenimizle kalıcı hale getirip daha fazla kişiye ulaştırmak olacak. Bu amaçla sizlerden projelerinizle ilgili şu kriterlere uygun olacak şekilde doküman talebimiz olacak. Hedefimiz okulların her bir projesine yarım sayfa ayırmak. Yani iki proje için bir sayfa olacak şekilde çalışacağız. Tasarım aşamasında Canva programı kullanılacak. Bu program Google Drive ile entegre çalıştığı için tüm materyalleriniz Kepsut Mem Google Drive klasörlerinde olacak. Bu hesabımızda her okul için bir klasör oluşturuldu ve WhatsApp üzerinden sizlere bu linkler iletilecek. Her okul sadece kendi linkini kullanacaktır. Her okul kendi klasöründe klasör oluşturma ve doküman yükleme yetkisine sahiptir. Bülten çalışmamızın başından sonuna kadar olan süreçte sadece buradaki dokümanlar üzerinden çalışma yürütülecek, gerekli güncellemeler burada yapılacaktır. Google Drive linkini açabilmek için Gmail hesabınızın olması ve oturum açmanız gerekmektedir. Okullarımızın her bir projesi için, yaklaşık seksen doksan kelime arası proje bilgisi ve proje sonucunda ne gibi çıktılar elde ettiğimizle ilgili bir metin oluşturmasını bekliyoruz. Yine her bir projeyi temsilen kaliteli resim talebimiz olacak. Bu resimlerin proje kapsamındaki öğretmen ve öğrencilerimize ait olması tercihimizdir. Ancak bazı projelerin çıktıları resim olarak elinizde bulunmayabilir. Bu tarz bir çalışmada daha önce hazırlamış olduğunuz afişlerdeki kompozisyonlardan faydalanabilirsiniz. Ancak bu afişler proje öncesini anlatan ifadeler yerine proje çıktısını ifade edecek bilgilerden oluşmalıdır. Proje resimleri bir sayfanın dörtte birini kapsayacak şekilde yerleştirileceği için, resmin durumuna göre bir ila dört arası resim talep ediyoruz. Örneğin öğrenci ve öğretmenlerimizle toplu çekilmiş bir resim projeyi anlatmak için yeterli olabilecekken, başka bir projede ayrı ayrı çekilmiş üç öğrencimizin resmini uygun bir kompozisyonla kullanabiliriz. Sonuç olarak okullarımız kendilerine ait Kepsut Mem Google Drive klasöründe her bir projeleri için ayrı ayrı klasör oluşturacak ve bu klasöre proje ismini vereceklerdir. Sonrasında bu klasörün içerisine proje sonuç bilgisi ve gerektiği kadar resim konulacaktır.
Resim seçimini kaliteye dikkat etmek şartı ile sizlere bırakıyoruz. Çalışmamız ile kafanıza takılan başka konular için İbrahim Şenocak'la irtibata geçebilirsiniz. Verimli ve kaliteli bir çalışma olması dileğiyle.